Dedikleri gibi sayılı gün çabuk geçiyormuş. Belgeselimin ön araştırması bitmiş, Ankara'ya dönüş uçağının kalkmasına birkaç saat kalmıştı. Urfa'ya gelirken niyetim, yapacağım program için ilham aramaktı. Ama uğrayacağım ilk yerin neresi olacağına daha Ankara'da yola çıkmadan karar vermiştim.
Ömer Boş Kavali.
Göbekli Tepe'yi duydunuz mu hiç?
Yok, Göbekli Tepe'yi duymadım.
Ne?
Göbekli Tepe.
Duymadım.
Duymadım.
Duymadın mı?
Duymadım.
Yok. Duymadım.
Göbekli Tepe. Zannetmiyorum.
Şunu? Ne diyorsun?
Göbekli Tepe.
E.
Duydunuz mu hiç?
Yok, duymadım. Göbekli Tepe. Hangi Göbekli Tepe?
Göbekli Tepe ismini duymuşum ama kendini görmemişim.
Göbekli Tepe piknik yeri değil mi?
Deyirlər ki tarihi eserleri varmış.
Yani gezilecek, görülecek bir memleketmiş.
İmparatorların yaşadığı hanlar var. Ee, bazı tarihi buluşlar var.
Çok güzel bir yermiş dediler. Ama hiç gitmeye niyetim olmadı.
Göbekli Tepe işte ilk dünyanın kurulduğunda ilk yerleşim yeri olan yer. Ama budur yani. Başka sormak istediğiniz?
Göbekli Tepe tarihin ilk olduğu yer olarak belirleniyor.
İlk medeniyetin olduğu yer, onları anlat.
Bilmiyorum Ahmet abi sen konuş.
Yok sen sen şey...
Vallahi o konuda bir bilgimiz yok. Ama meşhur olduğunu söylüyorlar.
Bu konuda en iyi söylenti ilk medeniyetin olduğu. Şanlıurfa için bu bulunmaz bir nimet olduğunu biliyoruz.
Arkadaşa aynen katılıyorum.
Evet, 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 evet.
Böyle putlar var, böyle her bir şey var yani.
Bu bölgede kurulmuş on bin yıl öncesine dayanan bir yerleşim merkezi diyebiliyoruz.
T R T Koç. Belgesel.
Göbekli Tepe duyduğum kadarıyla dünyanın en eski kalıntıları orada. İlk insanların birleşik oturdukları, birleşik ibadet ettikleri ilk yerleşim olarak biliyoruz.
Tarihi çok eskiymiş. Ee, Romalılardan da eskiymiş yani. Yeni bulunmuş.
on bir bin yıllık bir tarihi, geçmiş bir tarihi var. Dünyanın en eski şehirlerden, en eski tapınaklardan bir tanesidir.
Aylık almaya gideceğiz.
Yarın cuma ya.
Evet, cuma.
Die neuen Schnitte.
Also es ist eigentlich sehr, ja, es ist eigentlich sehr gut.
Kommt, kommt schon irgendwas. Ja, aber gelecek
Ja,
Zamanımın çoğunu Göbekli Tepe'de geçiriyordum.
hafta daha dört uzmanlar gelecekler. Hayvan kemik için, insan kemik için.
Kazı Başkanı Klaus Schmidt ve ekibinin cana yakın hallerinden aldığım cesaretle işi yüzsüzlüğe vurup ekibin bir elemanı gibi aralarında dolanmaya başlamıştım.
Ja, aber nicht, nicht
Geleneksel çay saatlerinin bile müdavimi olmuştum.
gut.
Profesör Schmidt'le daha ilk gün sonlanmadan senli benli konuşuyorduk.
Ich kannte noch nicht, war ja vorher schon in der Religione auf Vergrabung dabei, da Professor Hauptmann.
Sadece kazı mevsimlerinde de olsa yirmi yılı aşkın bir süredir Türkiye'ye gide gele dilimizi anlar hale gelen Klaus, konuşmaya gelince biraz
Die Grabung fing dreiundachtzig an, also ich bin jetzt seit bald, seit über fünfundzwanzig Jahren hier in der Region wissenschaftlich tätig.
O manada kendisi tabii bölgeyi tanıyor insanlar.
zorlanıyordu. Ben de çatpat anladığım Almancasına Türkçe mukabele etme tekniğini kullanınca nevi şahsına münhasır bir iletişim yöntemiyle tatlı tatlı anlaşmaya
Aber immer nur für die Grabungen, also ganzjährig gelebt habe ich hier nicht.
Die Platz. Ich finde die Grabung großartig.
başlamıştık.
Ich komme hier gerne. Das zweite Mal.
İkinci kez.
Her sene aynı ekiple mi çalışıyorsunuz?
Aynı insanlar gelmiyorlar ama ya öğrenciler tabii değişiyorlar.
Die Studenten wechseln natürlich. Das ist, ja.
Yarın öbür gün yayında okuduğunda belki şey diyeceksin. Evet, bu malzeme ilk önce benim elimden geçmişti. O, o çok keyif verici bir duygu. Çok büyük bir haz.
Ama tabii o taşı bulduğumuz zaman, o bulguyu çıkarttığımız zaman ya mutluluk oluyor. İlk defa ben görüyorum onu. Dünyada hiç kimse bilmiyor.
Bu muhteşem mekanla ilgili heyecanımı fark eden Klaus bir gününü bana ayırdı ve evladıyla gurur duyan bir baba edasıyla kazı alanını gezdirip buluntuları tek tek anlattı.
Ja, das ist eine lange Geschichte, die nicht ganz so einfach zu erzählen ist.
Aslında daha bin dokuz yüz altmış üç yılında İstanbul ve Chicago üniversitelerinden gelen karma bir heyet Göbekli Tepe'de incelemelerde bulunmuş ve hazırladığı raporda buradan söz etmişti.
Der Platz wurde schon mal erwähnt in einem kurzen Surveybericht der Istanbul Chicago Universities, die hier begeben sind im Jahr neunzehnhundertdreiundsechzig.
Ama o raporu yazanlar beş satırla yüzeysel olarak değindikleri bu mekanın gerçek önemini kavrayacak durumda değillermiş.
Die haben damals den Platz mit fünf Zeilen erwähnt, aber nicht erkannt, was er wirklich bedeutet.
bin dokuz yüz doksan dörtte ben buraya ayak bastığımda artık muazzam teknolojik gelişmeler kaydedilmiş ve bilimsel araştırmalar eskisine göre ilerlemiş durumdaydı.
Und es war für mich das Glück, sozusagen, dass ich dann, als ich neunzehnhundertvierundneunzig hierher kam, diesen Platz hier wiederentdecken konnte, denn jetzt wussten wir mehr, der Forschungsstand war vorangeschritten.
O yüzden ön bilgimiz de artmıştı. Doğru zamanda doğru yerdeymişim ki burayı yeniden keşfetme şansına eriştim.
Anlage A war die erste Anlage, die wir entdeckt hatten, neunzehnhundertfünfundneunzig, und haben dann sechsundneunzig begonnen, sie auszugraben.
bin dokuz yüz doksan beşte ilk tespit ettiğimiz ve A yapısı olarak adlandırdığımız bu tesiste kazılara bin dokuz yüz doksan altıda başladık.
Und sehen hier die beiden Zentralpfeiler, die ja immer typisch sind für diese Anlagen, die wir hier haben.
Gördüğüm bu iki T şekilli merkezi dikili taşın benzerleri bulduğumuz diğer tesislerin tipik kuruluş düzeni içinde yer alıyor.
İki tane büyük T. Etrafında da küçük küçük farklı boyutlarda T'ler. Bunun bir anlamı var mı?
Also das ist richtig, es sind immer zwei in der Mitte.
Haklısın. Ortada hep iki tane duruyor.
Das wiederholt sich durchgängig.
Ama etraflarında daire şeklinde sıralanmış dikili taşların sayısı bazen on iki, bazen de on.
Die Anzahl der Steine im Kreis, die variiert allerdings. Mal sind es zwölf, mal sind es zehn.
Peki bu yapı neyi simgeliyor?
Also die beiden in der Mitte sind besonders wichtig und wir können die Pfeiler als Menschengestalten verstehen, insgesamt als stilisiert Menschengestalt gewesen.
Bu dikili taşların insanları simgelediğinden yola çıkarak ortada duranların özellikle önemli kişiler olduğunu iddia edebiliriz. Bir grup insanı temsil eden bu dikili taşların bir tür toplantıyı stilize ettiğini düşünüyoruz.
Und dann erkennen wir das Ganze hier als eine Art Versammlung, Versammlung dieser Steine und Pfeilerwesen.
Ja, das hier sind die Hände dieses Pfeiles, der Kehlkopf, der menschliche Kopf im Profil gesehen und der große Körper, die Arme.
Dikkatli bakarsan T şeklindeki dikili taşlar insan vücudunu andırıyor. Tepesi insan başının profilinden görünümüne sahip sanki. Büyük gövdesinin yanlarından inen kolların sonunda göbeğinde birleşen eller bu düşüncemizi destekliyor.
Yalnız burası sanki hayvan e, kürküne, postuna benziyor gibi. Çıkalım şurası.
Ja, völlig richtig.
Değil mi?
Also hier haben wir eine ganz erstaunliche Kombination von Motiven.
Evet, gözünden kaçmamış. Zaten bu örnekte şaşırtıcı bir motifler kombinasyonuyla karşı karşıyayız.
Wir haben hier die Arme und die Hände, das wussten wir, dass das kommt, aber was wir nicht erwartet haben, war, dass noch ein Gürtel kommt, ein verzierter Gürtel, um den dieses Tierfell herumhängt.
Kollar ve ellere daha önce de rastlamıştık ama bu süslü kemer ve kemerden sarkan hayvan postu bizim için doğrusu sürpriz oldu.
Ja, auf diesem reich verzierten Pfeiler hier ein ganzes Teppichmuster von Motiven ist hier vielleicht ein Beleg oder einen deutlichen Hinweis darauf, auf die Funktion all dieser Anlagen.
Neredeyse bir halı motifi kadar zengin süslemeli bu dikili taşta tapınağın esas işleviyle ilgili çok önemli bir ipucuna rastladık. Dipte gövdesini ve kollarını gördüğün şu başsız insan figürü bu mekanda ölüm kültünün kesinlikle önemli bir rol oynadığını düşündürüyor.
Diese kopflose Darstellung, ein Oberkörper, ein Arm, ein kopfloser Mensch, der hier dargestellt ist, weist schon deutlich darauf hin, dass der Totenkult bestimmt eine Rolle spielt. Ist das vielleicht die ganzen Anlagen eine der Sonnenbestattung, dass dieser Pfeiler hier mit diesem Motiv der kopflosen Person ein, glaube ich, sehr deutlicher Hinweis auf diese potenzielle Funktion der Anlagen, die wir allerdings erst auf wirklich hinweisen können.
Belki de tüm bu tesislerde açık hava cenaze merasimleri düzenleniyordu. Yani söylediğim gibi bu başsız insan figürlü dikili taş, buranın muhtemel işleviyle ilgili önemli bir işaret. Ama bunu kanıtlayacak somut verilere henüz ulaşamadık.
Und hier sehen wir hier diesen schönen Fuchs.
Burada güzel bir tilki sureti görüyoruz.
Der Kopf ist nicht so gut erhalten, wieder männlich dargestellt.
Baş kısmı biraz tahrip olmuş.
Alle Säugetiere sind immer männlich dargestellt.
Resmedilen tüm memeli hayvanlar gibi bu da erkek cinsiyetinde.
Dann das Wildschwein und hier unten die drei Vögel, die in horizontaler Reihe sind.
Bir yaban domuzu ve altında da yatay şekilde yerleştirilmiş üç adet kuş.
Henüz mezarlara dair bulgulara rastlanmadığı için kesinleşmiş bir bilgi olmamasına rağmen az sayıdaki insan figürünün ve tüm memeli hayvanların erkek cinsiyetinde betimlenmesi, yani doğurganlığı, bereketi ve dolayısıyla hayatı temsil eden dişil figürlere neredeyse hiç rastlanmaması, Klaus'un gözünde burasının ölüm kültü ritüellerine ağırlık verilen bir tapınma mekanı olduğuna işaret ediyordu.
Wir haben hier diese beiden Pfeiler, die fünf Meter fünfzig hoch über dem Felsboden aufragen, die wahrscheinlich größten Skulpturen der Steinzeit im weltweiten Vergleich.
Kayalık zeminden beş buçuk metre yüksekliğe ulaşan bu iki merkezi dikili taş şu anda taş devrine ait bilinen en devasa heykeller. Dünyada eşi benzeri olmayan sansasyonel buluntular bunlar.
Das ist einmalig, das ist eine echte Sensation.
Klaus, bunlar nerede imal ediliyordu ve buraya nasıl getiriliyordu?
Umarım ayakkabıların sağlamdır Şebnem. Çünkü bu sorunun cevabı için seni biraz yürüteceğim.
Wenn wir uns hier den Boden anschauen, überall Feuerstein.
Zemine baktığımızda göz alabildiğince çakmak taşı görüyoruz. Bunlar taş ocağı faaliyetlerinden arta kalanlar.
Das alles ist, ist der Abfall der Steinbruchtätigkeit der
Çakmak taşları bu ara